Tekrardan merhaba herkese. Borçlar hukukunda itiraz ve defiler konusundayız. Borç ilişkisinden doğan haklarda artık son bölüme geldik. Şimdi savunma hakları olarak da ele alınıyor itiraz ve defiler ama bu konuya çok dikkat etmek gerekiyor. Genelde birbiriyle karışabilecek konulardır bunlar. Alt tarafta her şeyle açıklamaya çalıştık. Sol tarafta itirazla ilgili bilgileri, sağ tarafta defi ile ilgili bilgileri görüyorsunuz. Şöyle biraz şey yapalım. Çekelim. Tam görünmüyor. Şimdi tamam herhalde. Şimdi itiraz, eğer siz itiraz hakkınızı kullanacaksanız hakkın hiç doğmadığını yahut sona erdiğini ifade ettiğiniz bir savunma şekli olacak. Yani diyeceksiniz ki böyle bir borç ilişkisi yoktu ki. Ya da diyeceksiniz ki bu borç ilişkisi çoktan sona erdi ki. Sizin savunmalarınız bu yöndeyse bu savunmanıza itiraz denir. Ya hiç doğmadı ya da çoktan sona erdi. Fakat karşı tarafa gelelim. Böyle ilişkili gidelim. Defide ise borcun varlığını kabul ediyorsunuz. Demek ki hala mevcut borç varlığını koruyor. Fakat ödemenin önünde bir takım engeller olduğu için siz bundan yararlanıyor ve ödemiyorum kusura bakma diyorsunuz. Yani sağ tarafta defiden bahsediyorsam diyorsunuz ki evet benim sana böyle bir borcum var. Fakat benim böyle bir borcu şu an ödeme gibi bir durumum yok. Neden yok? Şu haktan dolayı. Yani kanunun sana tanımış olduğu bir yararlanma hakkı var. Bundan yararlanıyor ve borcu ödemiyorsun. Mesela en klasik örneği borç zaman aşımına uğramıştır. Zaman aşımına uğradığı için diyorsun ki böyle bir borç varlığını sürdürse bile, var olsa bile zaman aşımından kaynaklı ben bu borcu ödemiyorum diyorsun. Tamam. Bunu veya takas defi ileri sürüyorsun. Diyorsun ki senin de bana bir borcun vardı. Dolayısıyla bu borcu buna takas ederek kapatıyorum diyorsun ve böylece borcun varlığını kabul etmekle birlikte ödeme önündeki engellerden biri olan takas hakkıyla bundan yararlanarak defi hakkını kullanıyor ve borcunu ödemiyorsun. Sol tarafta ne diyorduk itirazda? İtirazda hiç böyle bir borç yok. Kardeşim ne diyorsun sen? Böyle bir borç yok ki diyorsun ya da efendim biz bu borcu ödemedik mi? Sizin de ödediğinize dair siz bana makbuz vermediniz mi? Gibisinden borcun sona erdiğini söylüyorsun. İtirazla definin en net farkı budur. Devam. O halde tamamen olaya ilişkin bir savunmadır. Ne o? İtiraz. İtiraz olaya özgü. Böyle bir şeyin olup bittiği veya hiç olmadığı, yani iş olma noktasında bitiyor. Ya hiç olmadı ya da olup bitti noktasında. Sağ tarafta ise var olan borcu ödememeye ilişkin bir hak. Yani varlığını kurmuş olan ve devam ettiren bir durum var. Fakat siz bundan kaynaklı olarak bu borcunuzu ifa etmeyeceğinizi, fakat tabii ki bunu bir hakka dayanarak söylüyorsunuz. Öyle kaçmıyorsunuz. Bu haktan dolayı var olan borcu ödemiyorum diyorsun. İşte zaman aşımı, takas gibi vesaire.
Veya önce sen öde sonra ben ödeyeyim gibi böyle ödemezlik defileri de kullanabiliyorsunuz. Borcun varlığı kabul edilmez. Evet, gerçekten de ya bir şey hiç olmamış ya da olup bitmiş, böylece şu an var olan bir şey yok. Bu tarafta şu an var olan bir şey var. Yani burada var. Borç var. Burada yok. Borç yok. Bu tarafta yok. Bu tarafta var. Var. Ama ödemiyorum. Neden? Hak verildi bana çünkü. Tamam. Herkes ileri sürebilir itirazı. Hakim de resen dikkate alır. Çünkü işin içerisinde bir olmama durumu, bir yokluk hali var. Olmayan, yok olan bir şeyin hakim tarafından resen dikkate alınması gerekir. Ama sağ tarafta var olan bir durumdan bahsediyorsak ve bu sadece sana tanınan bir şahsına özgü haksa bu hakkı sen kullanırsın ya da kullanmazsın. Hakimin böyle bir durumu baz alması gerekmez. Senin bunu ileri sürmen gerekir. Peki hocam, hak düşürücü süre ve zaman aşımı noktasında itirazla defiyle nasıl ilişkilendiririm? Çok basit. Hak düşürücü süre ne demek? Mevcut bir hakkın var olduğunu ama bu süre geçtiği için artık bu hakkın olmadığını, bu saatten sonra böyle bir hakkın olamayacağını söyleyen süre değil mi? Peki bir şeyin olup olmaması neyle ilgili? İtirazla ilgili değil mi? O zaman hakkın düştüğüne özgü vurgu bir itirazdır. Ama mevcut borcun varlığını korumakla birlikte zaman aşımı yani süre aşımından korunduğunu söylemek ise bir defidir. Anlaştık mı? Yani zaman aşımı mevcut durumu olmazlık haline sokmuyor, onu yok etmiyor. Hala varlığını koruyan bir durumdur o. Buna dikkat ediniz. Peki. Şimdi gelelim borç ilişkisinden doğan yükümlülüklere. Bu bölüm kısa. Burayı gördükten sonra ilkeleri de bu derste konuşacağız ve ondan sonra bu dersi de kapatmış olacağız. Bakalım hangi yükümlülükler var? Yükümlülükler 3 tanedir. 1. Asli edim yükümlülüğü. 2. Tali edim yükümlülüğü. 3. Yan edim yükümlülüğü şeklinde. Bu üçünü tek tek inceleyelim. Önce asli edim yükümlülüğü. Şimdi neymiş bakalım. Örnekleri güzel arkadaşlar bunların. Önce şuraya bakalım. Kanunun ilgili borç ilişkisinde belirlediği esaslı unsur asli edim. Yani mesela hangi malın, örnek veriyorum, elmaların teslimi. Burada elmaların teslimi asli edimdir. Veya söz gelimi satış sözleşmesinde asli edim satılan malın teslimi ve satış bedelinin kendisidir. Yani karşılıklı borç ilişkisi söz konusu var diyor. A ve B var. A diyor malı teslim edecek. B de diyor ona karşılık bir bedel ödeyecek. Dolayısıyla burada bedelin kendisiyle malın teslimi bu sözleşmedeki asli edim yüküdür. Veya elmaları vermek asli edim yüküdür. Tamam. Bir diğeri yan edim yükü. Bu ne? Diyor ki sözleşme serbestisi çerçevesinde taraflar asli edimlere ek olarak fazladan yükümlülük getirebilir. Yani senin elma teslim borcun vardı. Ne bileyim işte diyelim ki sen bir siteden, internetten alışveriş verdin ve sen bir dolap aldın diyelim. Dolabı getirip sana teslim edecekler. Bu asli edim borcu.
Okuyalım. Malın teslimi esnasında malı teslim eden satıcının bu malı monte etmesi, bakın biraz önce dedim ben mesela, biraz önce bir dolap aldınız, eşya dolabı. Bu dolap demonte geldi ve siz sözleşme dediniz ki ya bakın bu böyle gelecek ama monte edecek misiniz? Adam dedi ki monte ederiz. Ben öyle bir eleman da göndereyim size dedi, abi dedi, abla dedi. Anladık mı? Dolayısıyla eğer siz monte etme hususunda sözleştiyseniz bu asli edim değil, yan edim yükümlülüğüdür. Oldu mu? Asli edim yükümlülüğü size dolabın teslimidir. Yan edim yükümlülüğü ise yaptığınız ek bir hükümle bunun kurulumuna ilişkin verdiği sözdür. Ve tali edim yükümlülüğü bu ne anlama geliyor? Kısaca ifade edilecek olursa asli ve yan edimlerin, dikkat ediniz, ihlali halinde ödenmesi gereken tazminattır. Yani sen ne borcu altına girdin bana karşı? Yani ne sözü verdin? Bir, dolabı teslim edeceğim. Doğru mu? Evet, ben de sana para vereceğim. İkincisi neydi? Elemanı göndereceğim. Eleman da onu monte edecek. Şimdi iki tane borç verdim. Biri ana borç, biri de yan borç gibisinden düşüneceksiniz. İster diyor asli borcu yapma, istersen yan borcu yapma. Söz verdiğin bir şeyi yapmazsan tazminat ödersin ki buna ne deniyormuş? Tali edim yükü. Misal borcun ifa edilmemesi halinde ortaya çıkan gecikme tazminatı bunun bir örneğidir. Tali edim yükü de bu. Böylece 3 tip yük olduğunu, bunun biri ilkinin asli edim yükü olduğunu, ikincisinin ek olarak belirtilen yan edim yüklerinden oluştuğunu ve asli ve yan edim yüküne uymamanın karşılığı olarak tali edim yükü olan tazminatlarla karşı karşıya kalabileceğimize özgü edimler ve yükümlülüklerdir. Ve ilkelere gelelim. Bugün de ilkeleri konuşup kapatalım. Çok fazla ilkesi yok bakıldığında. Aslında türetirseniz Borçlar Kanunu'nun genel ve özel hükümlerinin içerisinde birçok ilke bulursunuz. Fakat en genel kabul görmüş ilkeleri göstereceğiz ve özellikle bunlar sınavlarda karşınıza gelecek ilkelerdir. Şimdi ilki ve borçlar hukukunun temeli aslında. Çünkü sözleşme dediğiniz şeyin temeli irade serbestisine dayanır. Ne demek irade serbestisi? İstediğin konuda bak şöyle yapalım. Bak. Yapıp yapmama. İster yaparım, ister yapmam. İradem serbest. Anlaşarak ortadan kaldırma. Taraflar ikale ederler ve yaptıkları sözleşmeyi ortadan kaldırabilirler. İrade serbestisi. İstedikleri konuda yapma. İstedikleri konuda anlaşabilirler. Bir konu sınırlaması da getirmemiş. Yani siz isterseniz bir şapka satış sözleşmesi yaparsınız. İsterseniz bir müzik sözü yazma sözleşmesi yaparsınız. Bu noktada tam bir beyan irade serbestiniz var. Dilediği şekilde de yapma. Yani yazılı yaparsınız, sözlü yaparsınız, uzun uzadıya yazarsınız, birkaç cümleyle kaparsınız, resmi yaparsınız. Kanun emretmediği sürece, yani bu sözleşmeyi resmi yap demediği sürece dilediği şekilde yapma da irade serbestisi prensibinin bir uzantısıdır. Sınırlı olmama, görüldüğü gibi burada ne diyor sana?
Yukarıdakiyle bağlantılı aslında. Yani istediğin konuda yapıyorsun, istediğin konuda düzenleme yaparken de düzenleme içeriğinde de sınırsızsın. İstediğin gibi düzenleyebilirsin. Tabii buradaki temel kıstasımız, göstereceğiz bunu. Hukuk, ahlak, adaba aykırı olmama diye ileride konuşacağımız bir sınırı da var aslında. Ve dilediğinle yapma. İstersen Ahmet'le yap, istersen Mehmet'le yap. O zaman şöyle diyebilir miyim? Yaparım, yapmam. Kimseyi ilgilendirmez. Sözleşmeyi yaparsın, yapmazsın. Tamam. İster Ahmet'le yaparım, ister Aslı'yla yaparım. Doğru. İstediğim şekilde yaparım, sözlü yazılı yaparım. Tamam. İstediğim konuda yaparım. Bu şapka olur, top olur, ne bileyim bir müzik söz olur, mesela şiir olur, her konuda. Sınırlı değilim. İçeriği de istediğim gibi düzenleyebilirim. İstersem de ikale ile onu anlaşarak ortadan kaldırabilirim. Dolayısıyla üst tarafı okuyalım, boş geçmeyelim hiçbir yere. Kişilerin hukuk düzeninin temel prensipleri dışına çıkmadan diledikleri konuda ve ayrıntıda karşılıklı beyanlarını ortaya koyarak bir husus üzerinde anlaşmaları. Bu aslında sözleşmenin de içeriğine ilişkin bir tanım. Ama irade serbestisi sadece sözleşme değil, kararlarda da geçerli. Fakat biraz daha sözleşme mantığı çok daha toplumda bilinir bir mantık olduğu için konunun bu bölümünü böyle anlatmayı tercih ediyoruz ki aklınızda kalsın. Tamam. Evet ve geldik nisbilik ilkesi. Nisbilik prensibi. İkinci ilkemiz bu. Şimdi ne diyor nisbilik? Bunu konuştuk aslında. Ahmet ile Mehmet arasında, şöyle isimlerini yazalım. Ahmet ile Mehmet arasında bir sözleşme yapılmış. Ahmet alacaklarını Mehmet'ten, Mehmet de alacaklarını Ahmet'ten talep yetkisine sahip. Doğru mu? Doğru. Mehmet kalkıp da burada, şurada görmüş olduğunuz Murtaza adlı kişiden bunu talep edebilir mi? Mümkün değil. Çünkü sözleşme tarafları Ahmet ile Mehmet'tir. Borç ilişkisinin sadece sözleşmeci taraflar arasında hüküm ve sonuç doğurmasına nisbilik prensibi denir. Bu ilkeye göre bu ilişki üçüncü kişiler olan yani Murtaza'yı etkilemez. Fakat bunun diyor bazı istisnaları yok değil. Mesela tam üçüncü kişi lehine sözleşme. Bakın ne oluyor? Üçüncü kişinin lehine bir sözleşme yapıyorlar taraflar anlaşarak. Örnek, ben kendi kız kardeşimin bir evde kalmasına özgü olarak gidip sözleşme, neden? Çünkü işte diyelim ki bu kişi belli bir erginliğe erişmemiş kişi olabilir. Veya sözleşmeyi yapacak durumda olmayabilir. Üçüncü kişi lehine bir sözleşme yapabilirim. Noktalarını koyalım. Böylece ne oldu aslında bakıldığı zaman? Ahmet ile Mehmet arasında yapıldı fakat kardeşi Murtaza için yapmış oldu bu sözleşmeyi. Kişisel hakların şerhi. Bu da medeni kanundan tanınmış olan bazı kişisel haklar var. Yine kiradan gidelim. Örneğin kira sözleşmesini tapuya şerh ettirdiğinizi düşünelim. Mehmet kiracı olsun. Bu gitti tapuda şerh düşürdü kira sözleşmesini. Murtaza üçüncü kişi. Ahmet evi Murtaza'ya satmaya gittiğinde Murtaza bu şerhi göreceği için tapuda yazılı olduğundan Mehmet'i kira sözleşmesinin sonuna kadar evden çıkaramayacak. Böylece ne oldu? Mehmet'in bir şahsi hakkı olan kira sözleşmesi nispi niteliğini kaybedip mutlaklığa dönüşmüş oldu. O yüzden bir istisna uğramış oldu ve artık Mehmet Murtaza kapısını çalsa bile ne diyecek? Kardeşim görmedin mi? Neyi görmedin mi? Tapuda benim adım yazıyor, görmedin mi?
Görmedim dese bile bir şey fark etmiyor. Tapuya düşüldüğü için artık o genellik kazanıyor. Munzam etkiye bürünüyor. Böylece kişisel hakların şerhinde de üçüncü kişilere etki eden bir durum ortaya çıkar. Tamam. Ve diğerleri de halefiyet yoluyla intikal, üçüncü kişileri koruyan ve onlara etkili yapılan sözleşmeler. Sadece böyle başlık olarak onları vurguluyorum. Daha sonra özel hükümler yönteminde ve özellikle borçlar genel hükümlerin sonlarına doğru bu tip sözleşmeleri konuşacağız. Çok fazla hani iki tanesini örnek verip geçtim. Bir diğeri kusur sorumluluğu ilkesi. Özellikle haksız fiil konusunda karşınıza çıkacak olan kusur sorumluluğu ilkesi. Sözleşmeye aykırı bir davranışın ya da haksız fiilin meydana getirdiği zararın tazmin edilmesine dayanan bir ilke. Gördüğünüz gibi bu arkadaş bir kişinin camını kırıyor. Mala vermiş olduğu zararı tazmin yöntemiyle karşılayacak. İleride değinileceği üzere kusursuz sorumluluk halleri de mevcut. Bunları sonra konuşacağız. Ama demek ki neymiş? Borçlar hukuk açısından benim sorumluluğumun, yani verdiğim zararlardan sorumluluğun oluşması için kusurlu davranmam esastır. Kusur sorumluluğu ilkesi de borçlar hukuku içerisindeki ilkelerden biri. Dürüstlük ilkesinden için lütfen medeni hukuk derslerimizin dürüstlük bölümünü açınız. Uzun uzadıya anlattığımız bir bölümdür orası. Dürüstlük ilkesi verilen söze özgü davranışlarda kişiden beklenen ortalama tutumdur aslında. Daha doğrusu bu. Yani orta zekada davranış da denir buna. Ortalama tutum. Yani 100 kişiye sorduk, 100'ü böyle davranır ise o tutum ortalama tutumdur arkadaşlar. Eğer sen ortalama tutuma uygun davranmazsan dürüst davranmamış olursun. Bir kişiden borç alsan, al kısaca örnek vereyim. Hani normalde bunu medeni hukuk bölümünden dinleyin. Çok ayrıntılı bir konu. Bir kişiden borç aldın. 500 liralık borç aldın. Bu borcu ne zaman vereceksin? Diyelim ki 10 gün içinde diye böyle genel bir süre anlaştınız. 10 gün içinde kapsayan zaman dilimleri gecedir, akşamdır, sabahtır, öğlendir ama mantık olarak borcun ifası genelde ne zaman yapılır? Gün içinde, iş yerinin açık olduğu saatlerde, belki çok yakınsan akşamüstü vakitleri, yakın bir ilişkin varsa, hani belki en şey yakın akrabadır, akşam çok da geç olmadan kapısını çalabilirsin, verirsin. Ama sen gece saat 3'te kapıyı dangur dungur çalıp adama borcunu götürüyorsan, bakın size ifa etmemeyi anlatmıyorum. Borcunuzu ifa ediyorsunuz ama sizden beklenen ortalama tutumla ifa etmiyorsunuz. O yüzden bu dürüstlük ilkesinin tabii bu hani çok şey bir örnek, hani basit bir örnek. Bunun daha karmaşık örnekleri var. O yüzden lütfen medeni hukuk bölümüne bakınız. Tamam. Ortalama beklentiden uzak tutum dürüstlüğe aykırılık olarak adlandırılır ve çeşitli yaptırımları vardır. Orada davalarını da göreceksiniz. Üçüncü kişiler aleyhine borç ilişkisi kurulamaması ilkesi.
İrade serbestisinin sonucu olan bu ilkeye göre sözleşme dışında yer alanların aleyhine bir yük yüklenemez. Tarafların bu yöndeki anlaşmaları batıldır. Zaten bu aslında nisbilik ilkesinin de uzantısı. Çünkü nisbilikte nasıl ki taraflar arası bir sonuç doğuruyor. Burada da diyor sen bir sözleşme yaparken üçüncü kişinin aleyhine, dikkat edin, aleyhine borç ilişkisi kuramazsın. Nitekim biraz önceki konuda ben hep bak üçüncü kişilerin lehine, üçüncü kişileri koruyan sözleşme yapabildim. Yani iyi sözleşmeler yapıyorsunuz. Artı sözleşmeler, pozitif sözleşmeler yapıyorsunuz ama negatif sözleşmeler, aleyhine durumlar yaratamıyorsunuz. Sözleşme içerisine böyle bir şey koymanız mümkün değildir. Bir diğer ilke ivazlılık, yani karşılıklılık ilkesi. Diyor ki sözleşme taraflarının bir sözleşmede kural olarak karşılıklı bir edim yükü altında oldukları kabuldür. Lakin buna uymayan çokça hukuki işlem mevcuttur. Biraz önceki taraflarımızı şöyle yine cinalilerimizi çizelim. Taraflarımızdan biri Aslı, taraflarımızdan biri Merve. Bu iki arkadaşın arasındaki ilişki, örnek veriyorum, bu tokasını satacak. Toka satıyor. Bu da işte 200 TL karşısında alacak. İle alacak. Şimdi bakıldığı zaman burada tarafların borç ilişkisine bakalım. Kim borçlu? Şimdi Aslı borçlu diyemezsiniz. Merve de borçlu diyemezsiniz. Çünkü ikisi de borçlu. Neden? Biri toka edimini verme yükü altında. Biri de 200 lira borcu, 200 liralık parayı toka karşılığı verme yükü altında. Yani aslında bakarsanız bir karşılıklılık, bir ivazlılık var. Her iki tarafta bu sözleşme içeriğinde bir edimi yerine getirmek zorunda. Kural olarak karşılıklı bir edim yükü altında. Doğru mu? Doğru. Buna uymayan var. Neymiş? Vasiyetname. Neden? Vasiyetnamede şöyle yapalım. Mehmet amca geliyor. Adı Mehmet amca olsun. Mehmet amca kendisine ait olan 4 araziyi işte sallıyorum mesela örnek olarak. İşte yakın arkadaşı Hilmi'ye bırakıyor. Şimdi yakın arkadaşı Hilmi'ye bıraktı. Şurada kesme var. Yoksa kadın adı gibi olur değil mi? Hilmi'ye. Hilmi'ye bıraktı. 4 arazi yakın arkadaşı Hilmi. Şimdi ne oldu? Hilmi ile sözleşme mi yaptı? Hayır. Vasiyetname ile Hilmi'ye bırakmış olduğu 4 arazi konusundaki işlem görüldüğü gibi ivazlılığa uymuyor. Yani Hilmi hiçbir karşılık da bulunmadan, bir şey vermeden, bir şey yapmadan bir şey edinmiş oldu. Bağışlama sözleşmesinde de aynı şekilde. Hadi diyelim ki Hilmi ile Mehmet amca bunu hayattayken yapsalar, 4 arazisini Hilmi'ye bağışlasa, Hilmi gene karşılığında bir şey yapmıyor. Yani bir ivazı yok. O yüzden biz ne diyoruz? Kural olarak bir ivazlılık esastır ama ivazlı olmayan durumlarda mevcuttur. Evet, eksik borçlar konumuz bir sonraki dersimizin güzel konularından bir tanesi. Bugünlük burada kalıyoruz. Yine söylüyorum, söylemeden geçmiyorum. Bildirimler ve abonelik. Artık herhalde böyle kesmem mümkün. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.